Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Bugün karmakarışık bir yatak odasından sizlere merhaba dedim. Temizleyeceğim, çamaşırları katlayacağım, camını sileceğim. Ve onları sizinle paylaşmak istedim değerlilerim. Şöyle böyle çamaşırlar falan, yatak falan açık. Önce bir camını açalım. Güneş de vurmuş, çok da sıcak arkadaşlar. Kaynıyor her taraf. Allah tarım işçilerine yardım etsin. Ben şöyle bir perdemi kaldıracağım. Şöyle bir temiz hava gelsin. Önce yatağımı düzelteyim canlarım. Şu pikeyi kullanıyorum da bugün çok sıcak geldi yatarken. Başka bir pike getirdim. Bir normale dönseydi arkadaşlar sıcaklar. Ha, bugün unutmadan söyleyelim, 30 Ağustos Gençlik ve Zafer Bayramı. Ulusumuza, milletimize kutlu olsun. Bir gerçek kahramanın gençlere armağan ettiği bir bayram. Hepimizin bayramı, Gençlik ve Zafer Bayramı kutlu olsun. Onu bize armağan eden atamız da nur içinde yatsın. Mekanı cennet olsun. Evet canlarım. Şöyle bir yatağımızın üzerine kapatalım. Şöyle yamukluk yok herhalde. Heh. Canlarım. Bugün biraz yaptığımız temizlikleri paylaşalım. Buramda bugün büyük pazarı var. Cumartesi. Eğer vaktim olursa da bir cumartesi pazarında gidip dolaşacağım. Onu bana YouTube'dan yazan, büyük pazarı görmek isteyen arkadaşlar var. Onlarla paylaşacağım. Değerlilerim, videolarımı izleyip yorum yaparsanız sevinirim. Ben de hiç değilse biraz mutlu olurum. Bunu güzel katlayamadım. Niye böyle yaptım? Of.
Bugün kahvaltı çekmedim. Arkadaşlar kalktığımda sesim böyle gıcırtılıydı. Bir dedim düzelsin. Kahvaltıda da yemek yedim. Şu dünkü topladığım çamaşırlar var. Onları katlayayım. Canlarım şimdi ben bir su hazırladım. Bunun içerisine de biraz şampuan koyacağım. Şu cam önünü falan alacağım. Benim rahmetli oldu. Allah nur içinde yatırsın. Çok iyi bir arkadaşım vardı. Emine Hanım. O camları falan hep şampuanla siliyordu. Pırıl pırıl da oluyor. Gerçekten doğru arkadaşımızın tespiti. Beyaz sirke de koydum arkadaşlar. Bir de cam bezi alıp geleceğim. Evet arkadaşlar. Ben geldim. Şöyle şu sopayı koyayım. Şu cam bezleri, bunlar çok güzeller. Hiç leke, iz, hiçbir şey bırakmıyorlar. Görüntüde niye öyle gözüküyor? Şöyle biraz daha aydınlığa yaklaştırayım. Daha da olmazsa şu fişimizi takalım. Değerli arkadaşlarım, sizler nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Heh. Beni uzaktan yakından izleyenler, beğenen beğenmeyenler, ne bir şey yazıyorsunuz, ne bir şey izliyorsunuz. Şöyle. Önce bir yatağın başına süreceğim arkadaşlar. Burada toz toprak yok da yine de. Ben birini temizlik yapınca temizlik yapmaya kalkıyordum. Umarım beni izleyip de yapmak isteyen arkadaşlarım da olabilir. Şu yatağın.
Evet. Bu başı sildik arkadaşlar. Şimdi gelelim camımıza. Yazın hep cam açıktı arkadaşlar. Çok sıcaktı hava. Temizlik yapınca da kendim de mutlu oluyorum. Sol kolum tam açılmadı ama yine de yapacağım biraz bir şeyler. Kurulaması hiç iz bırakmıyor. Tertemiz bir cam oluyor. Çok kir de yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Haftada bir ben bu yatak odamın camını siliyorum. Yine de bir su temizlik deterjan kokusu gelsin. Evet. Canlarım, ben bu camımı silmeye devam edeyim. Yine diğer temizlik tarafını. Arkadaşlar ben camı mis gibi sildim. Tertemiz oldu. Perdesinin üzerine de yine bir deterjanlı su gezdirdim. O da güzel oldu. Camımı, perdemi indirdim. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer yapacağımız işlere. Şu gardırobumu gözüküyor mu bilmiyorum. Onu sileceğim. Düğünde çocuklar, çocuklar derken torunum Mete bunu kapaklarını böyle perişan etti. Açılıp kapanması biraz güçleşti. Aynalarını sileceğim. Onun Çamaşırları katlayacağım. Tavanı süpüreceğim. Karışıklıkları gidereceğim arkadaşlar. Hem temizlik yapılmış olur. Biraz hava ısınınca da insan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben yine aynı suyla, çünkü çok kirlenmedi suyu. Gardırobun aynalarını şöyle kapaklarını bir sileyim. Benim değerli ailem. Vallahi iş yapmak istemiyordum. Sizinle iş yapmak da güzelmiş. Tepesinde de iki bir şey var. Onları da bir indireceğim. Bu gardırobunu biraz daha bütçem düzelsin. Değiştireceğim. Düğün olunca biraz ben zorlandım. İnşallah taksitlerim biterse kendime güzel bir gardırop alacağım. Şöyle aynalarımızı bir temizleyelim. Bunu da üst kata kurarım. Yazlık kışlık indirirken bunun içerisinde karışıklık var mı bir bakalım. Bazen hızlıca bir şey çekiyorum, diğeri çıkıyor. Şunu yeniden katlayayım. Arkadaşlar benim üst katta da gardırop var. Orada şu anda kışlık giysiler orada. Yaz giyeceklerim burada. Burada sadece kalın iki tane bir hırka var. Çok rüzgar falan olursa. Şu da Şöyle koyayım, bu da yedek. Başka bir kargaşa yok dolabımda. Çantaları alt tarafa koyuyorum. Bütün burada. Evet arkadaşlar. Şu yan tarafları bir süreyim. Yine burada da benim bir dondurucum var arkadaşlar. Üst kattaydı, aşağıya koydum. Çıkıp inmeyeyim diye. Daha sonra arkadaşlar ben buranın halısını süpüreyim. Şöyle döndüreyim kendime doğru. Burada da gözlüklerimi şöyle bir kutuya koymuşum arkadaşlar. Hep benim malzemelerim. Şeker ölçüm çubukları, ne bileyim gözlükler. Şimdi bu dolabımı silelim. Bu da kolumu çalıştırmak için. Şunu güzel bir sileyim.
Aslında temizlik yapmak çok iyi bir şey arkadaşlar. En azından bir şey yapıyoruz, bir işe uğraşıyoruz. Bir ara ben sadece böyle temizlikçi alırım, temizlikçi alırım deyip duruyordum ama ondan da olmuyor yani. Hayatında bu kadar pahalanacağını da bilmiyorduk. Temizlikçiler de şimdi öyle bir pahalı paraya geliyorlar ki. Artık yapabildiğim işlerimi kendim yapacağım. Yapamadıklarımda kolumda indiremiyorum halıları falan. Büyük temizliklerde. Yoksa diğer temizliklerimi kendim yapmaya çalışacağım. Sanki hiçbir iş yapamam gibi geliyordu. Allah'a şükür kendi işimi de yapabiliyorum. Kollarım çalışmazken öyle çok bir perişan hissetmiştim kendimi. Şöyle. Bu da oda spreyim. Böyle sabunum. Pardon, zeytinyağlı kremim, sabun demişim. Şuna da günlük taktığım şeyleri koyuyorum. Şeker ölçüm çubuğum, cihazım bunun içerisinde. Evet arkadaşlar. Onu da hallettik. Ve gelelim şu çamaşırlarımızı katlamaya. Ütülenecek, ütülenmeyecek olanları buradan bir ayrım. Arkadaşlar ütüde de mesela dışarıya gideceğim çok önemli şeyleri ütülüyorum. Evin içinde giydiğim böyle kırışmayan tişörtler şey yaptım. Onları ütülemiyorum. Şu temizlik bezlerimi bunları da makineye atmıştım. Böyle ben bunları katlayayım. Tavanı, zemini sileyim. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz. Arkadaşlar çamaşırlarımı falan güzel katladım. Burada da tesbihim, namaz bezim, namaz örtüm, günlük giyeceğim kıyafetlerim. Hepsini güzel katladım. Burada da yine çamaşırlarımı yerleştirdim.
Ütülenecek de az bir şey çıktı. Tişörtlerim falan. Bugün sıcak. Onu da başka bir gün ütülemeyi düşünüyorum. Evet değerlilerim. Geldik bir videonun daha sonuna. Yatak odamı tertemiz mis gibi temizledim. Yer zemini süpürttüm. Camları sildim. Süpürdüm. Tekrar deterjanlı suyla mis gibi tahtalar zeminini sildim. Her taraf mis gibi oldu canlarım. Şöyle dolaptan bir ütülenecek çamaşırlarım kaldı. Onları da biraz dinlenim yaparım. Çok değerli, kıymetli ailem. Kanalımı beğenip like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. Ben de hevese gelir. Bütün yaptığım işleri, yaptığım temizlikleri sizlerle paylaşırım. Ve kendimi de bir iş yapmış gibi hissediyorum. Çok rica ediyorum, izlerseniz yorum yapıp beğeni atmanızı. Abone olmayanlar da abone olursa kanalımı da arkadaşlarına önerirseler çok çok sevinirim. Beni uzaktan yakından izleyen çok değerli arkadaşlarım. Değerli bir meslektaşım da beni izliyormuş. Ona da buradan sevgiler gönderiyorum. Yorum yapmış. Beni izlediğini yazmış. O 65 yaşındaymış o arkadaşım. Ben de 63 yaşındayım. Hemen hemen yakın yaşlarımız. Onu da çok çok öpüyorum. Sevgiler gönderiyorum. Kucak dolusu öpücükler, sevgiler. Hoşça kalın. Bir başka videoda buluşmak üzere.